Üşütmeme meselesi aynı zamanda düşüncelerimizi de üşütmememiz gerektiğini anlatıyor.
Değil mi?
Yani bizim, evet, yani bizim zihnimize hakim olmamız, zihnimizin eskisi kadar duyarlı, güçlü olmayabileceğini bilmemiz ve zihnimizi sürekli olarak korunaklı, hatta güçlü kılabilmemiz lazım.
Zihin olarak da.
Bunun da arkasında tabii ki daha çok okumak, daha çok yazmak, daha çok meşguliyet, daha çok huzur, daha çok inanç zenginliği, daha güzel uyku, daha çok egzersiz var.
Değil mi?
Gördüğünüz gibi aslında bu bir Lego.
Aslında bir maneviyatın da ne kadar kıymetli olduğunun altını çizmek gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir kere şunu söyleyelim, güzel bir e, noktaya değindiniz. Çoğu insanın, ben bu sene kırk üçüncü yıl hekimlik hayatımda, e, çok çoğu insanın yaşlanırken e, yaptığını gördüğüm hataların başında e, maalesef bu biraz önce konuştuğumuz e, mesele geliyor.
Ne güzel hocam, maşallah.
Yani insanlar yaşlanırken ben ne yiyeyim derdine düşüyor. Ya da benden talep edilenlerin çoğu maalesef böyle. Hocam ne yiyeyim de daha sağlam kalayım ya da hocam ne yiyeyim de daha uzun yaşayayım.
Hı hı. Bunun sanki tek bir yiyecekle çözülecekmiş gibi bir hissiyatıyla.
Etkili olanlar var, muhakkak var ama seksenden sonra pek etkili değil onlar.
Evet.
İki, bir de ne yutayım da ayakta kalayım. Çoğu ot çöp olan bir sürü lüzumsuz takviye var. Lüzumlu olanları yanında tabii ki.
Tabii.
E bunları yutayım. Şunu bilmemiz lazım. Bizi izleyenlerin dikkat edip bilmesi gereken konu şu. Yaşınız özellikle altmış beşi geçtiğinde, benim gibi yetmişlere yaklaştığınızda size lazım olan birinci faktör egzersizdir.
Evet, egzersizin önemi hep söylüyoruz.
Aktif bir hayat. Birinci faktör bu. Çünkü bütün araştırmalar net ve açık olarak gösteriyor ki ayakta kalmak istiyorsan, hayatta kalmak istiyorsan egzersiz yapacaksın. Onun için bizim o meşhur logomuz çok önemli. Mottomuz pardon çok önemli. Neydi o motto? Ayakta kal, hayatta kal.
Hayatta kal.
Hayatta kalmak isteyen insanların ayakta dimdik durması lazım. Dolayısıyla bir numaraya bizi izleyenlerin egzersizi koymaları ve bugünden itibaren ben daha fazla nasıl egzersiz çalışmasının ömrü uzatan etkilerinden faydalanabilirim düşünmesi lazım. Neden egzersiz ömrü uzatır? Daha sonra siz sorarsanız ben anlatırım.
Evet.
İkinci planda yine beslenme gelmiyor. İkinci planda huzur ve uyku. Daha doğrusu huzur iki, uyku üç.
Evet.
Huzurlu değilseniz, stres yönetiminiz bozuksa, kendinizde, ailenizde, çevrenizde, ekonominizde, sosyal yaşamınızda ya da geçmişinizde her neyse ya da mevcut hastalıklarınızla kavga halindeyseniz sizin iyi yaşlanma ihtimaliniz ne yerseniz yiyin, yiyin dörtte bir veya yarıya inecektir.
Stresliysek.
Bu çok net. Üçüncüsü uyku.
Çünkü yaşlanmanın getirdiği bir uyku zafiyeti maalesef var.
Var.
Ama yaşlandıkça uyku süresi kısalır. Bu gayet normaldir mantığının yanlış olduğunu pek çok uyku uzmanı çok net ve açık olarak bilimsel çalışmalarla gösterdiler.
Bir ideal süresi var mıdır?
Var. Hangi yaşta olursanız olun ideal süre minimum altı, maksimum dokuz saat, ideali yedi buçuk saat, yedi saattir.
Nedir? Evet. İdeal yedi buçuk.
Bilimsel tam rakam istiyorsanız yedi nokta on sekiz, yani yedi saat on sekiz dakika bulmuşlar. Nasıl bulduklarını ben de bilmiyorum ama böyle bir bilimsel, böyle bir bilimsel yayın var.
Evet, böyle bir rakam da var.
Ama bilmemiz gereken şey şu: yaşlı beyni daha az uyursa da idare eder düşüncesi külliyen yanlıştır. Bu çok yanlış bir bilgidir.
Değil mi? Evet.
Beynin mutlaka uyumaya ihtiyacı var. Uyumayla beraber kendini tamir ediyor. Uyumayla beraber sadece dinlenmiyor. Çöplerinden, atıklarından kurtuluyor ve uyumayla beraber bir sonraki güne daha güçlü hazırlık yapma fırsatı buluyor.
Evet. Evet.
Ama burada bilmemiz gereken şey şu: bir numarada egzersiz var, iki numarada e, huzur var, üç numarada uyku var, dört numarada beslenme var.
Evet.
Bunun beş numarası, beşincisi çok daha önemli. Belki beslenmeden daha da öne alabiliriz onu. Sosyal network'ünüz var. Yani yalnızsanız, yalnızlaşmışsanız, iletişiminiz kopuk hale gelmişse, sosyal çevreyle, doğayla, arkadaşlarınızla, ailenizle her neyse sizin iletişimsizlik ve yalnızlık yediklerinizden daha fazla, daha net bir şekilde sizi zehirleyebiliyor ya da çoğalmışsanız o çoğalmanın getireceği fayda yiyeceğiniz zerdeçaldan da, kefirden de, yoğurttan da size daha çok ve daha kaliteli ve daha uzun bir yaşamı garanti edebiliyor. Prensip olarak nasıl yaşlanacağımıza zarafetle, uhuletle, suhuletle yaşlanacağımıza biz karar veriyoruz.
Sükûnetle, evet.
Yani benim hemen hemen e, her programda dile getiriyorum. Çünkü çok önemli bir yaşlanma ustasıydı. Rahmetli dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel.
Süleyman Demirel.
O bir sabah bana bu uhuletle, suhuletle ve zarafetle yaşlanmanın ne demek olduğunu anlattı. Yani sakinlikle, şefkatle ve zarafetle bilgece yaşlanmak. Yani her topa girmemek, eleştirici değil, övücü birisi olmak. Biriktirdiğinizi cebinize saklayıp kefene sarılı mezara götürmek yerine toplumla, doğayla, gençlerle, çocuklarla paylaşmak.
Paylaşmak. Çok önemli.
Bütün bunlar e, uhulet, suhulet ve zarafetle bilgece yaşlanmanın e, altyapıları. Yani çoğumuzun zannettiği gibi bu kısmı biraz üzecek izleyenlerin bir kısmını, beni, bana kızabileceklerini de düşünüyorum ama ona rağmen söylemek istiyorum. Çoğumuz yaşlanmanın dış görünüşünü düzeltmeye çalışarak vaktimizi boşuna harcıyoruz. Yani e, çok güzel bir laf var. Onun benzerini söyleyeceğim ben.
Buyurun.
Derler ki eskiler, kurttan kuzu olmaz. Bizim aslında yaşlanma sürecinde dış dünyamıza, gözümüze, kaşımıza, çiziklerimize, sarkıklarımıza, kırışıklıklarımıza, burnumuza, kulağımıza yaptığımız estetik yatırımlarla biz kuzuluktan koyunluğa geçmiş bedenimizi tekrar koyunun üzerine kuzu postu örtmeye çalışıyoruz.
Evet. İlk etapta dikkat çekenler.
Mümkün değil.